Artık güneş daha güzel doğacak.
Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız? Son videoyu atalı bir ay geçmiş. Dedim önceki video gibi şey olmasın. İki ay olmasın. Hemen bir video atayım dedim. Bugün Y D S sınavına girdim. Güzel geçti. iki bin on dokuzda girmiştim en son. Söyleme sahip doksan almıştım. Ama bu sınavda sanırım doksan alamam gibi düşünüyorum. Sonucu paylaşırım. Bazen bir seviyede kalmak hani o seviyeye çıkmaktan daha zor olabiliyor. O doksan aldığım zaman nasıl almıştım o doksanı? Bir ay boyunca hayatsız gibi Y D S çalışmıştım. Yani bu kadar basit. Ama şimdi başka işlerimiz de olduğu için malum <laughs> o kadar çalışamadık. Hani birkaç tane deneme çözüp girdim. Neyse bu konuyu burada kapatalım. Sonra neyse gittik geldik falan. Şimdi bizim bu önümüzdeki hafta vize haftası olduğu için kütüphane falan epey dolu. Ben de şu anda okulda üst tarafta bir teknokent var. İşte teknokente çıkıyorum. Orada bir kafe var. Orası genelde sakin olur. Bugün pazar. Açıksa orada çalışacağım. Bitirme projesi yapıyoruz da. Onunla ilgili oraya gidince ne yapacağım? Kod yazacağım. Evet. Bunu genelde söylemem ama <laughs> evet çıkınca çıkacağım ve orada kod yazacağım. Evet. Hazır yaklaşık on dakikalık falan bir yürüyüşümüz varken de bir video patlatayım dedim. Sanki böyle beraber kampüste takılıyormuşuz gibi de olacak bu videonun konsepti. Şimdi bu videoda size hayatım boyunca yaptığım ve şu anda da yapmakta olduğum, yapmaktan bir türlü vazgeçemediğim, kurtulamadığım bir hatadan bahsedeceğim. Siz yapmayın diye. Ben de kurtulmaya çalışıyorum bu alışkanlığımdan. Bu arada Atatürk heykelinin olduğu meydana geldik. Şöyle göstereyim. Şimdi hata şu. Bunu da çocukluğumdan başlayarak anlatabilirim. Sene iki bin on falan. Neyse biz o zaman Metin iki diye bir oyun var. Metin iki oynuyoruz. Metin ikide böyle karakterleriniz oluyor. Ve her karakterin böyle beş altı tane özel yeteneği oluyor. Skill dediğimiz. Videonun geri kalanında skill diyeceğim buna. Şimdi siz her seviye atladığınızda o skill'lerden birine bir puan arttırıyorsunuz. Ee, ve bu skill'ler bir tanesi on yedi puan olduğu zaman Master oluyor. Master bir oluyor. Sonra Master iki, Master üç diye gidiyor. Şimdi o zaman size yap, o zamanki hatam şuydu. Ben her ya yedi, beş altı tane işte skill vardı. Onlardan dört tanesini seçtim.
Her seviye atladığımda o seviyelerden birine ekliyorum. Mesela yani hep aynı skill eklemiyorum. Önce bire, sonraki seviyeye atlayınca ikiye ekliyorum, üçe ekliyorum. Yani bu dördünü paralel bir şekilde ilerletmeye çalışıyordum. Ee, bazı diğer oyuncuların yaptığı şey de şuydu. Mesela master olana kadar sadece bir skill arttırıyor. Adam böylece mesela on yedi level'a geldiği zaman bir skill'i master olmuş oluyordu. otuz dört olduğu zaman ikinci skill'i master oluyor işte falan. Ne bileyim otuz dört, kırk dört, elli bir mi? Evet, elli bir olunca üçüncü şeyini açıyor. Arkadaşlar ben elli, elli bir, elli iki level'lara geldim. İnanır mısınız? Bir tane bile skill'im master değildi. Bu paralel ilerletme muhabbeti yüzünden. Yani bir klasik bir söz var. Kimin sözüydü bilmiyorum da. Hani her şeyden bir şey bilin ama bir şeyin de her şeyini bilin diye. Ee, bu hatayı şu anda da yapıyorum. Gün içinde pek çok şey yapıyorum, yapmak istiyorum. Hatta o yaptığım şeylerin de kendi içinde şeyleri var hani. Mesela diyelim, örnek verelim. Mesela müzik yapıyorum. Her gün müzik yapacağım ya. Ya ben şimdi gitar da çalmak istiyorum, piyano da çalmak istiyorum, davul da çalmak istiyorum. Ya da diyelim mesela backend yazıyorum. Spring Boot da yazmak istiyorum, Django da yazmak istiyorum. Ne bileyim programlama dili öğreneyim diyorum. Java'yı da çok iyi bileyim, Go'yu da çok iyi bileyim, şunu da çok iyi bileyim, bunu da çok iyi bileyim oluyor. Efendime söyleyeyim spor yapıyorum. Boks yapayım diyorum, yüzeyim diyorum, koşayım diyorum. İşte vücut geliştirme, fitness yapayım diyorum. Yani bırakın gün içinde farklı aktiviteler yapmayı, hani o farklı aktiviteleri de farklılaştırmaya çalışıyorum. Hani günün sonunda ne oluyor? Elinde hiçbir şey kalmıyor. Yani sıfıra sıfır, elde var sıfır değil ama yani onun gibi bir şey. Şu anda kendimi bunu şey yapmaya zorluyorum yani. Bunu yapmamaya zorluyorum. Ha ne oldu? Ben Spring Boot'a başladım. Şimdi Django ile ilgili bir iş ilanı var ama yani elim kaşınıyor yani. <laughs> Django çalışmamak için zor duruyorum ama çalışmıyorum yani. Ya da ne bileyim. Falanca şirkette iyi bir şirket. Go kullanıldığını öğrendim. Şu an Go çalışmamak için kendimi zor tutuyorum mesela. İşte yani bir şey yapmayı bence çok iyi öğrenirsen şey yapabilirsin ya. Hani diyelim yine yazılımdan veriyorum örnekleri, kusura bakmayın da. Ya Spring Boot öğrenirsen Django'yu da yazarsın ama hem Spring Boot hem Django çalışırsan ikisini de yazamazsın gibi geliyor bana. Siz de muhtemelen bana bu konuda hak verirsiniz. Ha bir de geçen Instagram'da Reels kaydırırken denk geldim. Bir tane işte yabancı bir amca diyor ki, ne diyor? Hani çocuklar, ya her şeyi istemek çocuksu bir hareket diyor yani. Çocuklar ne yapar?
Bütün oyuncakları ister. Ama bütün oyuncaklara sahip olamazsınız. Bazı oyuncaklardan vazgeçmek zorundasınız. Ya vazgeçmeniz gerektiğini anladığınızda hani büyümüş oluyorsunuz. Büyümenin gereği bu. Ama hayat da kısa. Yapılacak da çok şey var. Yani ben niye mesela davul çalmadan öleyim ki, anlatabiliyor muyum? Yani bunu deneyimlemeden. Ha bu bunun bir çaresi var mıdır? Vardır bence yani. Kendini bu konuda disipline etmek bunun çözümü olabilir gibi geliyor bana. İşte zaman planlaması, cart curt. O. Yani şey buydu. Ha, bu videoyu çekmek nereden aklıma geldi? Yani bu konu nereden aklıma geldi? Ben bu hatayı abi bu yaz da yaptım. Yani bu yazda hani hatırlıyorsunuz ya, ben ilk videoda mı ikinci videoda mı demiştim ya. Hem işte software design pardon şey System Design Interview kitabını çalışıyordum. Bu arada Teknokent'e yaklaştık. Hem System Design Interview kitabını çalışıyordum. Hem Cracking the Coding Interview kitabını çalışıyordum. Hem neydi öbürü? Öbürü neydi lan? Ha şey Clean Code. Bu üç kitabı her gün beş sayfa çalışsaydım hani yazın sonunda üçünü de bitirmiş olacaktım. Ama şimdi yaz bitti. Kitaplardan hiçbirini bitiremedim. Çünkü araya staj falan girdi. Ne kitapların hiçbiri bitti, ne de işte dediğim gibi yaz da bitti. O yüzden ee, şey yapıyorum. Şimdi o artık üç kitaba paralel çalışmak yerine e, System Design Interview'u seçtim. Çünkü ondaki bilgiler e, şu aşamada daha çok ihtiyacım olan bilgiler. E, her gün zaten bir şekilde algoritma sorularına bakıyoruz. E, yani velhasıl şimdi yazı bitirdik ve ben o kitapları bitirme hedefim vardı. Bitiremediğim için biraz üzüldüm açıkçası. Ama bitireceğim yani bu. Bu hangi aydayız? Kasım. Kasım'a yeni girdik. Aralığın sonunda System Design Interview biter. Bu üç kitabı bitirme hedefim vardı. Bitiremediğim için üzgünüm. Velhasıl kelam arkadaşlar, bir de biraz da güzel şeylerden bahsedeyim. Bunu videonun başında söylemem gerekiyordu da şimdi söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz <laughs> lütfen beğenin, yorum atın, abone olun. E, keşfetine düşelim bazı insanların. Belki birilerine faydası olur. Ki oluyor da. Nereden biliyorum? Ee, dün bir arkadaş mail attı. Sağ olsun e, videolarımızı severek takip ediyormuş. İşte şey, e, ekrana bakarak konuştuğum için böyle ekranda boş bakıyormuşum gibi görünüyor. <laughs> Şey, İngilizce öğrenmekle ilgili tavsiye istemiş arkadaş.
E, ben de yani İngilizce öğretmeni olmadığım için tam bilmiyorum. Ben İngilizceyi çok uzun zamandır öğrendiğim için de hani belli bir metodum yok ama tam o anda aklıma bir metot geldi. E, onu tavsiye ettim. Kasım ayı boyunca o arkadaşımız onu yapacak. Bana bununla ilgili geri dönüş yapacak. Bunu bir sonraki videoda anlatırım. Bir de geçen burada işte Koru metrosunda bizim bölümde okuyan ikinci sınıf bir arkadaş beni YouTube'dan tanıdığını söyledi. <laughs> Öyle olunca da mutlu oldum yani, böyle birilerini izlediğini falan görünce. Yani sonuçta ben bu videoları biraz da hani ilerideki bana hatıra olsun diye çekiyorum ama hani birilerini de hani izleyip böyle ne bileyim eğlendiriyorsa ya da bir şeyler katıyorsa bu beni ekstra mutlu eder. Çünkü e, yani beni hayatta en çok mutlu eden şey birine yardımcı olmak. E, işte öyle. Yani bu E N F J videosunda anlatmıştım herhalde. Hani o e, ne testiydi o? Ha, M B T I testinde şey var. Hani o testin sonucu genelde doğru oluyor. Bir de hani sizi neyin mutlu ettiğini falan güzel orada anlatıyor yani. Onu tavsiye ederim. E, videoyu bakalım tek seferde söyleyebilecek miyim? E, videoyu şöyle kapatacağız. Ben her zaman her şeyin her şeyini öğrenmeye çalıştım. Ama günün sonunda hep e, her şeyin bir şeyini bilerek o mevzuyu sonlandırdım. Yani ve hiçbir zaman bir şeyin her şeyini bilemedim. Elimizde hep hiçbir şey kaldı. Çünkü o öğrendiğiniz bir şeyleri de tekrar etmediğiniz zaman ondan geriye hiçbir şey kalıyor. O yüzden her şeyden bir şey öğrenmek yerine, daha, daha doğrusu her şeyden her şeyi öğrenmeye çalışmak yerine her şeyden bir şeyi öğrenin. Birkaç şeyin de her şeyini öğrenin. İşte elinizden geldiğince, bunu kendime de söylüyorum. Hayatı dolu dolu yaşayın. Öyle canınızı her şeye sıkmayın. Her şey çünkü ya amma çok şey dedim. <laughs> Lisedeki edebiyatçı görseydi beni şu an döverdi. Ya günün sonunda her şey <laughs> delireceğim. Olacağına varıyor. Biz elimizden geleni yani yapıyoruz ama e, yani kader diye bir şey de var. E, umarım her şey gönlünüzce olsun. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. E, videoyu beğenirseniz e, beğenmeyi, yorum atmayı, e, abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi e, ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Üzme kendini, affet geçmişi, bırak ruhun hafiflesin. Hatalar senin en güzel sebebin, yeniden başlamak için.